Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pınar. Ee, bugün Efso videoyla karşınızdayım ve e, ilk sesli videom. Merhaba Mef.
Merhaba Pınar. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, sesim bok gibi olabilir ve yeni bir şey buldum. Günün ilk sorusu. Her videoda günün ilk sorusu e, söyleyeceğim. E, ama sesli videolarda evet. Günün ilk e, sorusu sesim nasıl? Yorumlara yazın lütfen. E, arkadaşlar söyleyeceksiniz. Oğlum bu Efso video ne? Lan oğlum söylesene falan e, video uzattım onun için. Efso video arkadaşlar bu e, bilgisayarda nasıl Brawl Stars oynanır? Şimdi gördüğünüz Brawl Stars e, bilgisayardan, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar çok güzel bir taktik e, ve ben bu taktiği söylemeyeceğim. E, şartlar söyleyeceğim. O şartları yaparsanız söyleyeceğim bir sonraki videolarda.
Evet.
Birinde e, Ümit de gördü, çok güzel bir taktik.
Evet.
Çok kolay. Yani bir tık bir düğme yapasınızdan sonra e, tamamlanacaktır.
Çok iyi.
E, arkadaşlar e, bazı arkadaşlar gördüm çok, yani biraz oraya giriyorsunuz, buraya giriyorsunuz falan, taktikleri biraz çok zor. Yani bilgisayarınıza virüs de bulaşabilir ama ben benimkinde öyle bir şey yok. Bu Sex'in kendisinde yani bu taktik. E, üç saniyeli bir taktik. Arkadaşlar şartlar ne? Beni ve Ümit'in e, kanalını, YouTube kanalını yüz abone yapmak ve e, bu videoya elli like, e, bu videoya elli like gelmesi gerek. Söyleyeceksiniz abi Ümit'in e, kanalı nerede? Ümit'in kanalı yorumlarda, açıklamalarda, yorumlarda ve açıklamalarda olacaktır. E, benimki de zaten burada. E, yani e, arkadaşlar çok kolay gerçekten. Bakın hesabım bu. Bu arada arkadaşlar bunu e, artık şifre atabilirsiniz. Şifre I don't know. Arkadaşlar video buraya kadardı. Çok kolay gerçekten, yine söylüyorum. Böyle sesli videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın. Yani günün sorusunda söyledim. Yorumlarda yazacağım günün sorusunu. Az önce söylemiştim. Siz de cevaplayın. Evet arkadaşlar görüşürüz. Böyle videoların daha çok gelmeni istiyorsanız taktik videolarını e, like atıp abone olup bildirimleri açıp e, yorum yapmayı unutmayın. E, ve bildirimleri de açın ki arkadaşlar tak, şartlar yapıldıktan sonra taktiği göstereceğim ve taktiği çok kolay. Onun için de yani bildirimleri açın ya. Yani çok bir saniyenizi almayacak. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.